Merhaba. Sizin için seçtiğimiz o e, dop dolu YouTube videosunu aldık ve içindeki sanırım otuz üç kitaptı, değil mi?
Evet, evet, otuz üç tane, oldukça fazla.
Aynen. İşte o kitaplardan süzülen hani en parlak fikirleri sizin için bir araya getirdik.
Hı hı.
Konular geniş. Psikoloji var, ha- alışkanlıklar, anlam arayışı, e, karar verme mekanizmaları falan, bayağı bir yelpaze yani.
Evet.
Amacımız da aslında bu yoğun bilgi akışından sizin için en değerli, en işe yarar dersleri çıkarmak.
Güzel bir özet olacak gibi duruyor.
Hazırsanız bu zihin açıcı yolculuğa e, başlayalım diyorum.
Başlayalım. Gerçekten de çok farklı disiplinlerden, hani hayatı daha iyi yaşama sanatına dair ipuçları bunlar.
Evet.
Farklı yazarların aynı temel sorulara nasıl daha iyi oluruz, yani anlamı nerede buluruz gibi nasıl değişik açılardan yaklaştığını görmek, şey, büyüleyici bence.
Kesinlikle. Bakalım bu fikirler sizin dünyanızda nasıl yankılanacak, değil mi?
Aynen öyle. Merak ediyorum.
İlk durak o zaman e, James Clear ve Atomik Alışkanlıklar. Çok popüler bir kitap zaten.
Hı hı, evet.
Hepimiz böyle büyük hedefler koyuyoruz ama Clear diyor ki asıl olay her gün sadece yüzde bir daha iyi olmakta. Yani e, çok büyük sıçramalar değil.
Küçük ama sürekli.
Aynen. Akıllıca tasarlanmış sistemler kurmak ve bence en önemlisi istediğimiz davranışı sergileyen biri olduğumuza inanmak. Kimlik değişimi yani.
Evet evet, o kimlik vurgusu çok kritik.
Küçük, tutarlı adımlar zamanla hani derler ya dağları yerinden oynatabiliyor.
Kesinlikle. Burada hedefi unutun, sisteme odaklanın mesajı çok net. Eğer sistem doğruysa sonuç zaten kendiliğinden geliyor bir şekilde.
Doğru.
Kaynakta da geçen o çarpıcı ifade vardı hani, hedeflerimizin seviyesine yükselmiyoruz, sistemlerimizin seviyesine düşüyoruz.
Oo, evet bu çok iyiydi.
Bu sadece irade gücü meselesi değil, yani daha çok kimlik ve çevre tasarımı ile ilgili. Bu yüzde birlik iyileşme fikri mesela sizin için en çok hangi alanda çok oturuyor dersiniz?
Güzel soru, belki de çalışma alışkanlıkları. Neyse devam edelim. Peki bu sistemleri kurduk, alışkanlıkları e, oturttuk diyelim. Ya kariyer?
Hah, evet, o da önemli bir konu.
Cal Newport, o kadar iyisin ki seni göz ardı edemezlerdi. O popüler tutkunun peşinden git mantrasına bayağı bir meydan okuyor.
Hem de nasıl? Çok farklı bir bakış açısı getiriyor.
Önce bir alanda gerçekten ustalaşın diyor. Hani kariyer sermayesi biriktirin. Tutku zaten o ustalığın bir yan ürünü olarak e, gelecektir diyor.
Aynen.
Bu fikir bayağı ezber bozucu değil mi? Ne dersiniz?
Oldukça.
Yani tutkuyu bir başlangıç şartı değil de e, bir sonuç olarak görmek ilginç.
Evet.
Yani sevdiğin işi yap yerine yaptığın işi sevecek kadar iyi yap gibi bir şey aslında.
Tam olarak.
Bu özellikle kariyerinin başındakiler için veya belki yön değiştirmek isteyenler için. Hani farklı bir kapı aralıyor bence.
Doğru.
Yetenek ve ustalık biriktikçe o işe duyulan bağlılık ve evet belki de tutku da artabilir. Kaynakta dediği gibi değerli ve nadir becerilere sahip olmak size pazarlık gücü ve şey, kontrol sağlıyor.
Ustalık ve kontrol güzel ama hayat sadece bunlardan ibaret değil tabii. İşte burada e, Viktor Frankl ve insanın anlam arayışı devreye giriyor. Çok etkileyici bir kitap.
Ah evet, çok derin.
Toplama kampı gibi yani akıl almaz koşullarda bile hayata tutunanların ortak özelliğinin yaşamak için bir nedenleri, bir anlamları olmasıydı. Frankl'ın o meşhur Nietzsche alıntısıyla dediği gibi,
Yaşamak için bir nedeni olan
hemen her nasıla katlanabilir. Çok güçlü.
çok. Bu aslında acının kaçınılmaz olduğu ama acı çekmenin bir seçim olduğu fikrini de getiriyor akla.
Hı hı.
Frankl en umutsuz anlarda bile insanın kendi tavrını seçme özgürlüğüne sahip olduğunu vurguluyor. Anlam, yani dış koşullardan bağımsız, tamamen içsel bir kaynak.
Evet.
Kaynak videoda da altı çiziliyordu galiba. Frankl, kampta kimin hayatta kalıp kimin kalmayacağını, kişinin umudunu yitirip yitirmediğine bakarak tahmin edebiliyormuş.
İnanılmaz.
Bu anlamın o hayati gücünü gösteriyor işte.
Anlam bulmak gibi derin konular kadar e, günlük kararlarımızı nasıl verdiğimiz de önemli tabii. Burada da Nobel ödüllü Daniel Kahneman var. Hızlı ve yavaş düşünme.
Evet, beyin üzerine harika bir kitap.
Zihnimizin iki farklı modda çalıştığını söylüyor. Hızlı, sezgisel, böyle otomatik pilot gibi çalışan sistem bir ve yavaş, analitik, daha çok çaba gerektiren sistem iki.
Hı hı.
Bütün mesele de doğru durumda doğru sistemi kullanabilmekte galiba.
Aynen öyle. Kahneman bize aslında ne kadar az rasyonel olduğumuzu e, gösteriyor bir bakıma. Sistem bir, yani o hızlı düşünme, günlük hayatta bize müthiş zaman kazandırsa da ama işte bilişsel önyargılara çok açık.
Evet, pratik.
Önemli kararlarda, özellikle finansal veya uzun vadeli planlamalarda devreye kesinlikle sistem ikinin, yani yavaş ve dikkatli düşünmenin girmesi gerekiyor.
Tehlike nerede peki?
Tehlike, sistem birin bizi fark ettirmeden yanlış yönlendirmesi, o otomatik tepkilerde yani. Sizin karar anlarınızda bu iki sistemin çekişmesini hissettiğiniz oluyor mu sık sık?
Olmaz mı?
Özellikle acele karar vermem gereken durumlarda. Neyse, karar verme demişken parayla ilişkimiz de tam bir e, psikoloji laboratuvarı gibi.
Kesinlikle.
Morgan Housel'ın Paranın Psikolojisi kitabı. Finansal kararlarımızın ne kadar az matematikle, ne kadar çok duyguyla, egoyla, hatta geçmiş deneyimlerle şekillendiğini anlatıyor.
Çok doğru.
Mesela zengin görünmekle gerçekten varlıklı olmak arasındaki farkı çok güzel ortaya koyuyor bence.
Çok doğru bir nokta o. Housel diyor ki, gerçek varlık harcadığınız para değil, aslında harcamadığınız paradır.
Evet, birikim yani.
Yani o finansal özgürlük ve kontrol hissidir daha çok. İnsanlar genelde kısa vadeli kazançlara veya gösterişe odaklanırken uzun vadeli bileşik getirinin gücünü veya işte beklenmedik olaylara karşı hazırlıklı olmanın değerini göz ardı edebiliyor.
Hı hı. Parayla ilişkimiz aslında insan doğasıyla ilişkimiz kadar karmaşık ve kişisel bir mesele.
Gördüğünüz gibi yani birkaç kitaptan yola çıkarak bile ne kadar farklı ama birbiriyle aslında bağlantılı alana dokunduk.
Evet, hepsi bir şekilde insana dair. Alışkanlıkların gücü, tutkunun doğası, anlamın o hayati rolü, düşünme biçimlerimiz ve tabii parayla olan psikolojik bağımız, umarız bu yoğunlaştırılmış bakış e, sizin için yeni kapılar aralamıştır.
Kesinlikle. Tüm bu fikirlerin ortak paydası belki de sürekli bir öğrenme ve kendini anlama çabası. Bitirmeden size son bir düşünce bırakalım o zaman.
Buyurun.
Atomik alışkanlıkları, ustalıkla bulunan o tutkuyu, her koşulda anlam arayışını, bilinçli düşünmeyi ve paranın psikolojisini kendi hayatınızda bir araya getirdiğinizde, sizin için ortaya çıkan o en güçlü büyük resim ne olurdu acaba? Üzerine düşünmeye değer.